Şimdi akciğer kanseri bronştan köken alıyor. Yani solunum yolundan köken alıyor. Ve köken aldığı hücreye göre öncelikle en tepede ikiye ayrılıyor. Bir tanesi küçük hücreli olan, bir tanesi küçük hücreli olmayan. Toplamda neredeyse elli iki tip akciğer kanseri var. Ama en tepede ikiye ayrılıyor. Küçük hücreli ve küçük hücreli olmayan. Küçük hücreli olan tip genellikle tanı konulduğunda çok hızlı üreme potansiyeline sahip olduğu için, ki ortalama ikiye bölünme süresi kırk gündür. Yani kırk günde tümör iki katına çıkıyor anlamında düşünebilirsiniz. Tümör hücresi sayısı iki katına çıkıyor. Dolayısıyla da çok hızlıca yayılan, neredeyse her zaman tanı konulduğunda bölgesel lenf bezlerine ya da uzak organlara yayılmış olan bir tiptir. Bu nedenle bu e, hastalığın tedavisinde kemoterapi ve immünoterapi kullanıyoruz. Ve bazen de e, yayılma potansiyeli olan organlara, örneğin beyine daha e, bazen ışın tedavisi kullanabiliyoruz. E, nadiren yüzde üç dört hastaya da tesadüfen oluyor, onlar da genellikle tesadüfen çekilen akciğer filmlerinde saptanan yüzde üç dört hastaya da, küçük hücreli hastaya da ameliyat yapabiliyoruz. E, ama öbür taraftaki küçük hücreli olmayan tip ise ikiye bölünme zamanı çok daha uzun olan, ki bazı tiplerde sekiz yüz güne kadar uzayabilir. Yani bizim birazcık daha zamanımız olan, yayılma potansiyeli daha az olan, dolayısıyla da henüz özellikle de hastalığın başlangıç aşamasında ameliyat ettiğimizde bunu tamamen yenebileceğimiz tipte olan kanser demek, küçük hücreli olmayan kanser. Bunlar da kendi içerisinde epitelyal tip, adenomatöz tip, büyük hücreli tip gibi başka ana tiplere ve daha sonra onların da daha alt tiplerine ayrılıyorlar. Bunlar biraz ayrıntılı e, inceleme gerektirdikten sonra tanı konuluyor. Ve bu tedavilere e, ve bu tanılara göre de biz tedavi planı yapıyoruz. Cerrahi mi, kemoterapi mi, hedefe yönelik tedavi mi, immünoterapi mi, yoksa radyoterapi mi ya da bunlardan birkaçı birlikte mi, ona göre karar veriyoruz.